Selam. Uzun zamandır video paylaşamıyordum açıkçası. Ve bunun nedeni de sınavlarımın olmasıydı. Şimdi size bu zamana kadar yaptığım squishy'leri göstereceğim. Hem squishy hem de 2-3 tane daha maket veya sonsuz döngü küpü gibi şeyler göstereceğim en sonunda. Hadi bakalım başlayalım. Burada sizin en çok bildiğiniz Dubai çikolatalı squishy'm var. İçinden de fıstık sosu çıktığını görebiliyorsunuz. Bunun kanalımda ASMR olarak çekmiştim. Yapılışı yoktu. Şimdi diğer squishy'ye geçelim. Bu arada bunu ben poşetle yapmıştım. Elyaflı da bir sürü var. Bu arada böyle bir kutu yaptım. <laughs> Çok da göstermek istemiyorum. Görürsünüz içindekileri. Burada bir tane Stanley termos var. Bunun içinde elyaf var. Acayip güzel. En güzel yaptığım squishy'lerden bir tanesi. Bunu buraya böyle koyalım. <laughs> Burada avokadolu squish'im var. En güzel squishy'lerimden birisi. Bunları biz pixel art olarak yapmıştık bir tane defterime. Ama sonrasında ben bunları squishy'ye dönüştürme kararı aldım. Kendimce. Şöyle de bir ses dinleteyim. Böyle. Devam ediyoruz. Bu da yine pixel art squishy'lerimden bir tanesi. Bugün ben bir tane daha yaptım. Onu en sona göstereceğim. O en güzel squishy'lerden birisi. Bunu ben kendim yaptım. Bu bizim hep birlikte yaptığım squishy'lerden bir tanesi değil ve çok güzel ve yumuşacık bu. Çok da ses çıkartmıyor. Şöyle şöyle tekleyelim. Burada tavşanlı var. Yani My Melody'ydi galiba bu. Çok öyle şeylerle ilgim yok. Bu da çok güzel ses çıkartıyor. Bu da yaptığımız pixel artlardan birisiydi. Evet, devam ediyoruz. Burada kremimiz var bir tane. Bunlar şu an moda ve ben bunlardan kullanıyorum. Yani moda dediğim aslında çok kaliteli bir ürün. Ve yüzümü de nemlendiriyor. En sevdiğim ürünlerden. Gerçeği de var yani. Evet, devam ediyoruz. Bunu çok eskiden yapmıştım ve içinde poşet var. Çok yumuşak değil gördüğünüz gibi. İçini de çok doldurmamışım zaten. Böyle. Şimdi devam ediyoruz. Burada Spider-Man'li. Bunları da ilk yaptığımız pixel art ilk videomdan izleyebilirsiniz.
Böyle. Şimdi en beğendiğim squishy'lerimden birisi bu 3 boyutlu bir squishy. Bu peynir squishy ilham aldım kendimce öyle. Ve gerçekten yumuşacık ve daha ben bunu bugün yaptım. Mükemmel bir squishy. Evet, şimdi yakınlaştırıyorum. Bu bir sonsuz döngü küpü. Şu an tek elim olduğu için zor döndürüyorum. Sonsuza kadar dönüyor ve sonu yok yani bunun. Böyle tek elim olduğu için zorlanıyorum. Böyle sonra böyle hareketleri var. Bunun eğer yapılışını isterseniz beğenerek veya yorum atarak yapabiliriz bunun yapılışını. Sizlere gösterebilirim. Bu da böyle. Şimdi uzaklaştırıyorum çünkü daha güzel bir şey göstereceğim. En sevdiğim Marvel'a giriyor galiba. En sevdiğim karakterlerden birisi Baby Yoda. Ben bunu tabii fotokopi çektirerek yaptım. Çok fotokopi çektirmem ama çok güzel aslında. Ben kendim çizerek de yapmıştım bunu. Daha güzel olsun diye fotokopi de çektirdim. Böyle. Çok güzel gerçekten. Bu tabii squishy değil, maket olarak kullanıyorsunuz. Ben bunu böyle raflığıma koyuyorum. Acayip güzel bir ürün. Böyle arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.